Büyük orta küçük tabak challenge'ına düştünüz. Peki ne aldınız? Vay canına, bu Kinder Sürpriz. Vay canına Stephanie, kocaman bir çikolatalı yumurtan var.
Oh.
Neden bende bu kadar küçük? Tamam neyse, yine de hala lezzetli. Oh, hayır, olamaz. Bu çikolata falan değil. Bu gerçek. Korkunç Bobby, hadi. Şimdi öğreneceğim. Umarım çikolatalıdır.
Awesome!
Hemen denemeliyim. Vay canına, içinde 2 tane çikolatalı yumurta var. Onlarla başlayacağım.
Oh no!
Oh hayır, neden onlar gerçek? Bu da mı öyle? İğrenç. Bendekinin de içinde çiğ yumurta mı var? O zaman ben de civciv almak istiyorum. Bobby, dikkatimi dağıtma. Ben civciv yetiştirmeye çalışıyorum. Ah, hazır. Orada kim cıvıldıyor? İşte buradalar. Baksanıza civcivlerim. Ne kadar güzelsiniz. Ben birkaç güzel civcivin annesiyim. Sana ne isim vereceğim yavrum? Kapağı kim açacak? Angie, hadi. Ne oldu sana? Oo, orada kötü kokulu bir şey var sanki. Angie söylemek istemiyor. Belki Stephanie söyler. İğrenç. Bunu nasıl yiyebilirsiniz? Oo, berbat kokuyor. Peki Angie'de ne var? Oo, korkunç ve iğrenç bir şey. Olamaz kabus. Bende ne var? Oh hayır, tabağımda kocaman bir kaka var. Bunun tam olarak ne olduğunu anlamak için denemeliyim. Bir dakika, bu Nutella. Evet, çikolata. Vay canına, ne kadar lezzetli. Kontrol edin. Hadi, inanmıyorsunuz, ben de yiyeceğim. Burada da Nutella var. Şimdi de yiyeceğim. Ah, ne kadar lezzetli. Bu gerçekten Nutella mı? Tabii ki. İşte bunu yapabilirim. Olamaz. Ay, yine de bir dakika. Bu tatlı Nutella'ymış. Tamam, kesinlikle hepsini kendim yemeliyim.
Hey!
Oh, Stephanie haklıydın. Bu çikolata. Angie, oley. Hadi çikolatayı al.
Cool!
İğrenç ama bir dakika, bu gerçekten Nutella. Hadi birlikte yiyelim. İğrenç. Balıktan çok kötü koku geliyor. Tamamdır, ilk Angie yiyecek. Ben mi? Ama çok kötü kokuyor. Ağzındaki tattan midem bulanıyor. Korkunç. Ama ben bitirdim. Şimdi Bobby. Oh, ben hiç hazır değilim ama belki Nutella'nın yaptığı gibi işe yarayabilir. Görünüşü güzel değil ama belki tadı güzel olur. Ama korkunç kokuyor. Hadi tadına bakalım. Hadi yaşa balık.
Stephanie, neden seviniyorsun? Kendinkini ye. Balığı mı? Ama o zaten çok kocaman. Gerçi bir fikrim var. Ben aşçılık kursunu bitirdim. Şimdi hepsini paramparça yapacağım. Ve lezzetli bir şekilde pişireceğim. Ve sonra yiyebilirim. Balık parçaları inanılmaz olacak. O Stephanie bizimle paylaşmak istemiyor mu? Acıktık. Vay canına, ne güzel bir balık. Denemek istiyorum. Harika kokuyor. Yemekleriniz nerede? 3'e kadar sayın. İşte buradalar. Siz nachos seviyor musunuz? İzleyiciler yorumlara yazın. Nachos'u sever misiniz? İşte Bobby, Angie ve Stephanie çok seviyor. Bobby, en küçüğüne sahip olduğun için üzülme. O hala çok lezzetli. Siz konuşurken ben neredeyse bitirdim. <laughs> Nachos'un neden bu kadar dik dik bakıyorsunuz? Hadi başla Bobby. Küçük nachos'umu yiyebilirim. Evet, onu çabucak bitirdim. Tadını bile hissetmedim. Aa, dişlerimde bir şey kaldı. Stephanie, hadi biraz paylaş. Daha neler Angie'den iste. Ben de zaten çok az. Aynı zamanda biriyle paylaşamam. Ay, lezzetli bir şey. Angie, lütfen. Hayır, sadece benim büyük kocaman nachosum. Hepsini yiyeceğim. Al bakalım. Ah, Angie, bu senin aç gözlülüğün için. Bayıldı. Tatlı rüyalar. Size kırmızı biber verildi. Aman tanrım, nasıl yiyeceksiniz? Bobby, bir şey mi düşündün? Senin küçücük acı biberin var. Belki ondan yanmazsın. Şimdi öğreneceğim. Bu iğrenç bir şey. Yanıyor, ağzım yanıyor. Aa, seni kurtaracağım. Hayır, ben kurtaracağım. Aa, kendim kurtaracağım kendimi. Ah, daha iyi oldum. Önce sıra sende. Benim mi? Çünkü ağzım yanacak. Deneyeceğim ama birazcık. Aa, hayır. Her şeyim yanıyor. Oy. Stephanie çok şanssız. Koşalım. Umarım yanmam. Dur bir dakika. Bu ne böyle? Skittles mı? Kocaman kırmızı biberin içinde Skittles mı var? Vay be, nasıl da lezzetli. Çocuklar geri gelin. <laughs> Hepsi gitti. Bu sefer ne alacaksınız? Vay canına, bu bir karpuz. Stephanie birkaç tane küçücük karpuz almış. Bu çok tatlı. Angie kocaman bir karpuz almış. Bunu yiyebilecek misin? Ama Bobby'ye orta bir karpuz verildi. Ama onu kesmek istiyor hemen. Onun tadını bilmek için sabırsızlanıyorum. Şimdi gereksiz her şeyden temizleyeceğim ve yiyeceğim.
Ha, baksanıza. Bir testere böyle havalı bir araçtır. Aha, böyle küçük bir karpuz aldığıma sevindim bile. Çok havalı. Kabuklu bir karpuz. Oh hayır, karpuzumu paramparça ettim. Pekala, onun hassas yeri nerede anlamalıyız. Burada değil. <laughs> İşte burada. Kia! Ah, sıkıştım. Yardım edin. Oh, şimdi çıkaracağım seni. Oh, hiçbir şey işe yaramıyor. Stephanie, ne yapacağız? Bir şeyler bulmamız gerekiyor. <gasps> Tabii ya önce kafanda karpuz çok yakışıyor sana. Üzgünüm ama bunu yapamayız. Ha, çok tatlı. Paltoda karpuz. Vay canına, bu brokoli. Korkunç bir şey. Bobby, neden bu kadar seviniyorsun? Bobby çok tuhaf. Kimse brokoli sevmez. Çünkü küçük bir dilim var. O yüzden korkmuyorum. Hayır, berbatmış. Ne gülüyorsunuz? Şimdi bunu yiyeceksiniz kendiniz. Hadi Stephanie, devam et. Bu brokoli ne kadar da iğrenç. Bana kabuslarımdaki yeşil canavarı hatırlatıyor. Berbat bir şey. Yiyemem bunu. Bobby, üzgünüm. Bunu ben mi yaptım? Brokoli güzel olabilirmiş. Hatıra olarak saklayacağım. Ben de şimdi brokoliyi 2 saniyede çözeceğim. Nasıl olmuş saçlarım? Tatlı mı? Pekala, çabuk yemeliyim. Çok iyi kokuyor brokoli. Ona bayılırım.
Amen.
Bana neden böyle bakıyorsunuz? Brokoli harikadır. Ben havalıyım. Vay canına, bu sefer ne aldınız? Hepiniz küçük bir Oreo mu aldınız? Onunla ne yapacaksın Stephanie?
Hey.
Büyütücü bir blasterim var. Şimdi ona doğru boyutu vereceğiz. Yaşasın. Stephanie, ben de deneyebilir miyim? Yaşasın. Şimdi kendime de kocaman Oreo yapacağım. Ha, biraz daha istiyorum. Biraz daha yapabilir miyim? İşte bu benim için. Şimdi tadına bakacağım. Vay canına. Çok sevdim. Lezzetli bir Oreo. Harika bir fikrim var. Ben de Oreo'yu büyütebilirim. Şimdi dünyanın en büyük Oreo'sunu yapacağım. Daha fazlası.
Yes!
Ay, nerede Oreo'm? İşte böyle oluyor. Orta boya razı olmalıydın. Oh hayır, üzerime kocaman bir Oreo düştü. Beynime vurdu. Kızlar, acele edin.
Hazır mısın Alice? Kesinlikle. Küçük bir dokunuş. Savaş boyasına ihtiyacım var. İşte böyle. Şimdi açalım şunu. Lanet olsun, burada acı biberim var. Her zaman şanssız oluyorum. Ama ben şanslıyım. Çileklere bayılıyorum. Ah, nasıl da kokuyor. Şimdi onu çikolataya batıracağım. Tadına bakalım. Ne kadar lezzetli. Aa, bunu nereye koysam? Ay! Ah, üzgünüm Alice, kazara oldu. Çilekler beni bekliyor. Nasıl yapabildiğime bak. İşte bu. Bu bir şey değil daha. Aa, zorluğu arttıralım. 4 tane çilek.
What?
Hadi.
Oh, really?
İşte. Aman tanrım, bir şeyler ters gitti. Ah, bundan sonra çikolata artık o kadar da lezzetli değil. Gülmeyi bırak, biberini ye. <laughs> Of, bunu çabucak yapmalıyız. Çünkü o kadar da senin gibi komik değil bu durum. Tamam, biraz daha çikolata ve ne olursa olsun.
Forget it.
Sadece onu çabucak çiğnemeden yutacağım. Vay be. Hayır. Ağzım yanıyor. Hissediyorum. Şimdi bir şeyler olacak. Aa, hayır. Ateşte nefes alıyorum. Allah'ım. Dikkat et. Acilen ağzınızı soğutmanız gerekiyor. Çikolatadan daha iyi hissettim kendimi. Ah, işte böyle. Of. Üzgünüm Lili.
Oops.
Evet, sorun değil. Hayır, son çileğimi neye dönüştürdün? Şimdi sadece külleri kaldı. Of! Önce ben başlayacağım.
Okay.
Vay canına, Skittles. En sevdiğim meyveli. Sende ne var? Tamam, bakalım. Ne? Bu çiğ balık mı? Nasıl da pis kokuyor. Kusacağım şimdi. Ya neden ben başlamalıyım? Ne kadar iğrenç. Neden ya? Of. Sana komik mi geliyor? Bir dilim ister misin? İşte ben de istemiyorum. Tamam, yapabileceğim. Güveniyorum kendime. Git çikolatada yüz. Ah, ne yapıyorsun? Ah, özür dilerim Alice. Beni korkutmamalıydın. Mümkün olduğunca çabuk yemeliyiz şunu.
İşte bu kadar. Ama geri geliyor. Bu korkunçtu. Tüm bu Skittles'larla ne yapmalıyım?
Bingo!
Buldum. Onları daha rahat bir kaseye dökeyim. Şimdi daha büyük bir kaşık alacağım. Sakın isteme bile Lily. Hayır.
Could you please?
Üzerine daha fazla çikolata. Evet, ne kadar lezzetli. Müthiş resmen. Ah, bu ne kadar lezzetli. Sanırım kaseyi alırsam Alice fark etmeyecek. Kıpırdama. Hadi geri ver. Bana ver.
Come on!
Hey, ne yapıyorsun sen? Lily, sen çeşmeyi neye dönüştürdün? Hayır, artık hepsi benim. Yaramazlık yapmanın bedelini öde. Hadi bakalım. Vay be. Pasta mı? Bende ise hamburger var. Ne kadar harika. Vay be, ben keklere bayılırım. Lily, ellerini pastamdan çek. Ne var ya? Neyse, bana gel burger. Şimdi seni çikolataya batırıyorum. Ne oldu bakalım?
Oh, really?
Evet, iyi bir şey olmadı aslında. Çikolatalı çöreğe kaldıracağım. Anladım. Ve şimdi hepsini yiyeceğim. Önce sebzeler, şimdi peynir. Gelsene bana canım. Sarıyoruz böyle. <laughs> Bayıldım. Ah, evet, ne kadar lezzetli bir pirzola. Tadını bir yaprak marulla ferahlatacağım. Tamamdır. Ve şimdi çörekleri çikolataya daldırabiliriz. İşte böylesi çok daha iyi. Umarım yanılmamışım. Evet, müthiş.
Yes!
Alice, hadi şimdi sen. Pekala. Sadece onu nasıl başlasam acaba? <laughs> Bir fikrim var. Şimdi onu parçalara ayıracağım. Evet, daha fazla dilim. Bu çok daha kolay. Onu çikolataya batıracağım. <laughs> Ne kadar lezzetli olacak. En iyi kombinasyon. Biliyorum. Nefis. Hissediyorum bunu. Hayır. Hayır. Sen kendininkini yedin. Aç gözlü. Şimdi sana acı sosumla birlikte ders vereceğim. Onu çikolata çeşmesine ekleyeceğim ve pastanın nasıl olduğunu göreceğim. Evet, şimdi ilginç olacak.
Ah müthiş, bayıldım. Ha? Pastama ne oldu böyle? Neden bu kadar yanıyorum? Acilen acıyı kesmemiz gerekiyor. Çeşmeden içeceğim. Ah, gittikçe kötüleşiyor. İçimde tutamıyorum. Ah, sanırım abartmışım. Onu söndürmemiz gerekiyor. Tamamdır, üzgünüm. Başka seçeneğim yoktu. Pekala, daha iyisin bakıyorum. Önce ben açabilir miyim lütfen? Yaşasın. Teşekkürler. Ah ne? Bu limon mu? Ekşiden hoşlanmıyorum. Sende ne var?
Hey!
Benim de şekerlerim var. Şanslıyım. Başlamak istemiyor musun? <laughs> Pekala. Aa, bunlar marshmallow'lu. Şimdi çikolatayla kaplayacağım. Aa, işte açıcı bir şey. Aa, biraz pasta süsü eklemeliyiz. Bir taraftan ve diğer taraftan. Müthiş resmen. Tadına bakalım. Bu çok lezzetli. Kaybol Lili. Beni çubukta şekerimle yalnız bırak. Vay canına, bu derecesine lezzetli resmen. Buraya gelin çocuklar. Yüzmenin zamanı geldi. <laughs> Bu çok güzel. Hadi yüzmeye. Şimdi ise pasta süsünü alın. Bu dünyadaki en iyi şekerler. Ve çok güzel. Durması imkansız resmen. Hadi Lili, zamanını zorlama. Of ya. Vay canına, çok ekşi, korkunç. Umarım çikolata en azından bir şeyi düzeltir. Tamam, devam et. Ah, yapamam. Ah, bir fikrim var. Oradaki kuş mu? Limon kaybol. Tamam. Ya seni kandıramazsın. Şimdi onları yiyeceğim. Pekala, sadece onları yutmalıyız. Zor bir şey olmamalı. Ama o çok ekşi. Ağzım büküldü resmen. Ağlama Lili, sade limon işte. Üzülme arkadaşım.